Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir şarjlı vidalama makinesini inceleyeceğiz. Koçtaş'ta gördüm arkadaşlar. Ee, uygun diye aldım. Umarım inşallah kötü bir seçim yapmamışımdır. üç yüz yirmi bir milyonda arkadaşlar, bir de poşet aldım üzerine. üç yüz yirmi iki nokta on beş kuruşa denk geldi poşetle birlikte. İndirimdeydi. Acaba dedim alsam mı almasam mı, bir arayış içindeydim. Aldım. Tabii ki ben bunu ne için kullanacağım arkadaşlar? Tabii perde merde takmayacağım bununla. Korniş falan şu bu takılmayacak. Ne için? Ben bilgisayar tamiri yapıyorum arkadaşlar. Hani elimden geldiğince bilgisayar tamirleriyle, tamiriyle uğraştığım için işte kasayı açmaktır, vidaları açmaktır falan filan, laptop olsun, masaüstü olsun. Vidaları daha rahat ve kolay açabilmem için böyle bir ürün aldım. Çünkü çevir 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 bileğim ağrıyor. <laughs> O yüzden böyle bir ürün aldım. Umarım faydalı olur. Yani ufak tefek işler için kullanacağım. İyi mi ettim, kötü mü ettim? Siz karar verirsiniz. Şimdi gelelim bakalım öncelikle ürünün özelliklerine. üç N M dönüş hızına sahip arkadaşlar. L E D'i varmış. Sağa sola dönebilirmiş. Katlanabilirmiş. yüz seksen dakika çalışabilirmiş. üç nokta otuz beş milimetrelik bir uç genişliği mevcutmuş. Pili de üç beş saat içinde doluyormuş. Yani beş saat şarj edip yüz seksen dakika kullanabilirsiniz arkadaşlar. O da tahmini üç saat filan. Zaten ithalatçı firması direkt Koçtaş olarak gözüküyor arkadaşlar. Ürünün üretim yeri arkadaşlar Amsterdam, Hollanda olarak gözüküyor. Eskiden bunu hatırlayanlar olur. Pratiker diye bir tane dükkan vardı. Burada da Pratiker'in bilgisi. Burada da zaten üretici bilgisi mevcut arkadaşlar. Şimdi ürünü bir açayım. Bakayım ne gibi özelliği var, ne gibi özelliği yok. Hepsini bir öğrenelim. Daha uzun tam güçle çalışması, çalışma süresi sağlar ve herhangi bir zamanda şarj edilebilir. Tamam, güzel. Ben bu arada içindeki vida tiplerini size göstereyim arkadaşlar. altmış milimetrelik bit ucu varmış. Çift uç biti varmış. Ee, yıldızlı arkadaşlar böyle. Bu daha değişik bir yıldızda. Şunlar var. Apple'ın galiba, Apple kullanan vidalar. Şunlar. Düz vida bu. Y harfi böyle bir şey. Alyanla bu. iki nokta. Bu yeni görüyorum bunu. <laughs> dört ile altı varmış. Evet, hele şükür ürünü açabildim. Uçlar böyle arkadaşlar. Şurada uzatma ucu var. Yıldıza benzeyen çeşitler burada arkadaşlar. iPhone, Apple'ın kullandığı çeşit burada. Bunlara bildiğim, bildiğimiz klasik yıldız. Ürünün şu an şarjı var mı yok mu bilmiyorum ama tetiğe bastığım zaman e, ışığı yanıyor. Şurada push butonu var. Push butonuna basıp çevirirseniz arkadaşlar ürünü böyle de kullanabilirsiniz. Tabii size nasıl rahat geliyorsa öyle kullanabilirsiniz. Yani push'a basmadan dönmüyor. Sağ sol ayrımı buradan oluyor arkadaşlar. Sıkma, gevşetme falan buradan oluyor. Heh. Şöyle bir kere basınca oluyor galiba, bu tam ortada mıydı? Tam ortada çalışmıyor. Sadece ışığı yanıyor. Sağ sollanca çalışıyormuş. Bu da çocuklar için emniyetli olabilir.
Güzel. Tabii ki tam şarjda olmadığı için yavaş çalışabilir. Adaptörüne geldim arkadaşlar. Adaptörde çıkış olarak kaç veriyor bir ona bakayım. yirmi üç nokta yirmi üç watt mı veriyor? Büyük ihtimal öyle arkadaşlar. Çıkışı galiba beş watt alıyor. beş yüz miliamper çıkış sağlıyormuş arkadaşlar. Yani sadece bununla şarj ederseniz iyi olur. Normal e, bildiğin eski Android Samsung şarjı dediğimiz şarjlardan kullanıyor arkadaşlar. Yani böyle bir kablonuz varsa bilgisayarda bağlayıp şarj edebilirsiniz. Şarj etme yeri de aşağıda gördüğünüz üzere. Peki şarj edince herhangi bir aksiyon maksiyon alıyor mu? Bir ışığı, L E D mi bir şey yanıyor mu? Bir ona bakalım. Yoksa sadece üç beş saat arasında şarjda bırak, elleme mi? Taktık abi. Şunu da şöyle taktık. Şurada bir tane kırmızı L E D yanıyor arkadaşlar. Galiba tam dolduğu zaman ya sönüyordur ya da yine de yanmaya devam ediyordur. Bu arada şarj takılıyken tetik işlemiyor. Işığı da yanmıyor. Onu söylemiş olayım. Bu da güzel bir şey. Koruma amaçlı. Şimdi uzatma ucu böyle arkadaşlar. Şöyle mıknatıslı olsa gerek bunlar. Evet, mıknatıslı gayet de iyi tutuyor. Şimdi bana bir yıldız lazım aslında. Küçük bir yıldız. Hazır elimize almışken bir testinde, bir deneyinde yapalım arkadaşlar sizlerle. Şimdi neyi açabiliriz, neyi açamayabiliriz? <laughs> Bir bakayım etrafta açılacak bir ürün var mı? Evet, şöyle bir ürün buldum arkadaşlar. Biraz sıkıntılı bir ürün diyelim. Zaten bir tane vidası var yanlış hatırlamıyorsam. O da burada. Bakalım açabilecek miyiz? Bismillah diye bir deneyelim bakalım olacak mı olmayacak mı? Tabii buralara ince bir şeyle girmek lazım. Sonuçta işini yapıyor mu? Yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi yeniden takalım bakalım. Yön değiştirelim. Oldu, herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar, e, hani ürünü böyle ağır işler için kullanmayacağım. Böyle ufak tefek vida sök tak işler için, elektronik işler için kullanacağım. Hani şöyle de tak çıkar. Biraz daha rahat olur. Şimdi de uzatılmış ucunu da deneyeyim. Sizlere hep göstermişken hepsini birlikte göstereyim. Maksat siz de rahat edin. Benim de içim rahat olsun. Tabi sıcak olduğu için açamıyorum bunu. Keşke bunları çıkarmak için pense mense bir şey de yapsaydınız ya. <laughs> Evet, vidayı kavruyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Ve vidayı tekrar kapattı. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani ulaşılması güç yerlere de e, şu başlığı deneyebilirsiniz. Tabi bunlar biraz zor çıkıyor. Zamanla <laughs> alışmak lazım. Ürün gruplamaları da böyle arkadaşlar.
dört farklı vida grubumuz mevcut. Çatala benzeyen şeyi bir türlü anlamadım ama olsun. Onda kullanım amacı vardır illaki. Bu arada markayı modeli söyleyemedik. Bu akülü vidalama özelliği yine Made in P R C Çin. Çin'de üretilmiş. Tamam, ne güzel. Bu arada ürünün gücü arkadaşlar şey üç nokta altı watt. Ee, bunu alırken satan kişi dedi ki abi bu senin işine çok yaramayabilir. Ya dedim zaten ufak tefek işler yapacağım. Tamam dedi, alımı yaptım. O yüzden de onun düşüncesi için de teşekkür ediyorum buradan ona eğer izlerse. <laughs> Evet arkadaşlar, model numarası P S D otuz altı C L arkadaşlar. üç nokta altı wattlık Lion pil kullanıyor. Ürün de böyle. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Sizlere bir fikir falan da vermiştir. Ee, videonun altına değerli yorumlarınızı yazarsanız ki faydalı yorumları sabitliyoruz. Yani markası yok gibi, sadece P yazıyor. P S D otuz altı C L. Garanti belgesi de var. Garanti belgesinde yazıyor moda marka model. Yok. Garanti belgesinin içinde de e, cihazın markası ile ilgili bir şey yok arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz.